Eyvallah. Şimdi Yunus Emre, e, Türkistan coğrafyasından Anadolu coğrafyasına gelelim. E, Anadolu coğrafyasını da yoğuran büyüklerden biri bu. Yani Anadolu Mayası diye böyle bir belgesel vardı. Yıllar önce yapılmıştı. Orada da bu konuları konuşmuştuk. Şimdi Anadolu mayasının büyükleri var tabii ki. Nasıl Türkistan coğrafyasının büyükleri vardı ama en büyüğü Ahmed Yesevi'dir diyoruz biz. En azından konuyu anlatırken başka büyükler de var. Onlara da haksızlık etmemek lazım tabii. Yani Ahmed Yesevi'yi anlatıyoruz ama Yusuf Hemedani'nin adını mesela zikretmiyoruz. Bu onun küçük olduğu anlamına gelmez. Konumuz o olduğu için ona fazla girmiyoruz. Yoksa Yusuf Hemedani olmadan Ahmed Yesevi olur mu? Olmaz tabii ki. Aynen Türkistan coğrafyasında nasıl kutup yıldızı Ahmet Yesevi ise on üçüncü on dördüncü yüzyıl Anadolu'sunun kutup yıldızı da Yunus Emre'dir. Nokta. Dolayısıyla Yunus Emre'nin eserleri, divanı olmadan bu Anadolu'daki bu gönül mayalanmasını anlamak pek mümkün olmaz. Onun için yine Ahmet Yesevi'de olduğu gibi Yunus'un hayatıyla ilgili de çok detay bilgimiz yok ne yazık ki. Onun için tarihçiler şöyle bir yol buluyorlar. Köprülü de bunu uyguluyor. İlk Mutasavvıflar isimli eserinde. bin dokuz yüz on dokuzda basılıyor o, biliyorsunuz.
Eski harflerle basılıyor, sonra yeni harflerle basılıyor. Şöyle bir yol buluyor tarihçiler, bu hayatı hakkında yeterli bilgi olmayınca zaman içinde menkıbelerle örülü bir bilgi geliyor bize. Ama menkıbelerle iç içe, tarihi bilgi tarafı zayıf kalıyor. Onun için şöyle bir usul yapıyorlar. İşte Ahmet Yesevi'nin menkıbevi hayatı, sonra Ahmet Yesevi'nin tarihi hayatı diye ikiye bölüyorlar. Yunus Emre de öyle. Yunus Emre'nin işte menkıbevi hayatı, bir de tarihi hayatı. O tarihi hayatı hakkında bilgilerimiz yeterli değil. Detay bilgimiz yok. Ama gam değil. Aynen Yesevi'de olduğu gibi hikmetler elimizde ya. Mühim olan da odur. Yunus'un divanı elimizde ya. Mühim olan odur. Metin elimizde yani. Şiirler elimizde. Ha bir Yunus değil, birkaç tane Yunus var. Eyvallah olsun, ne güzel. O bir zenginlik yani. Bir de Bursalı Yunus var yani malumunuz. Dolayısıyla burada mühim olan, e, keşke tabii hayatı hakkında daha geniş bilgimiz olsaydı, daha geniş yorumlar yapabilseydik. Ama maalesef yeterli bilgimiz yok. E, genel olarak e, işte bin iki yüz ellilerde doğup bin üç yüz yirmide vefat ettiği kabul ediliyor. Dolayısıyla Osmanlı Devleti'nin kuruluş yılları, yani bin üç yüzü kabul edersek kuruluş yılı olarak Osmanlı Devleti'nin kuruluş yılları sayılır. Yani Osman Gazi, Orhan Gazi dönemi. Ama Yunus'un o yıllarda terennüm ettiği, yazdığı, yazdırdığı divanı bize müthiş bir tasavvufi zenginlik sunmaktadır. Yani o divanı hikmetten çok daha geniş bir tasavvufi perspektif var divanda. Zaten Yunus tabii ki ondan bir iki asır önce Ahmet Yesevi, e, bu da biraz tabiidir zaten Ahmet Yesevi'de o derinlik, Yunus'un divanındaki derinlik yok. Zaten de, demin de söylediğimiz gibi muhatapları için de bu e, öylesi gerekiyordur. Daha basit, daha kısa, daha özet bilgiler.
Fakat Yunus'un divanında bu tasavvufi muhteva gerçekten derinleşiyor, zenginleşiyor ve gerçekten on üçüncü, on dördüncü yüzyılın Anadolu'sunu mayalayan ana kitaplardan biri oluyor. Başka kitaplar da var. Mesela Aşık Paşa'nın Garipnamesi var. Bu da muhteşem bir kitaptır. O da bin üç yüzlü yılların başında yazılıyor. Aşık Paşa'nın Garipnamesi. Ama Yunus'un divanı tasavvufi kültürü harmanlayan, yoğuran ana kitaplardan biri oluyor. Dolayısıyla o gün bugün o şiirlerle biz haşır neşir oluyoruz. Eyvallah. Şimdi sözümüzün başında bir şey demiştik. Demiştik ki bir büyükler, büyüklerden bahsetmiştik ve o büyükleri de üç gruba ayırmıştık. E, alimler, arifler ve sanatkarlar. Şimdi bu sanatkarları biraz açalım o sorunuza gelince, gelinceye kadar. Şimdi bizim e, Türk İslam medeniyetinde birçok güzel sanat dalı var. Fakat bunlardan iki tanesi çok öndedir. Birisi şiir, birisi musiki. Şiir ve musiki. Dolayısıyla bizim tekke edebiyatı, tekke kültürü de bu ikisiyle birlikte haşır neşir oluyor. Şiir ve musiki. Onun için bizim Türk şiiri dendiği zaman, Türk edebiyatı dendiği zaman tekke şiiri öne geçer. Musiki dendiği zaman da tekke şiiri öne geçer. Büyük musiki şinaslarımız kimlerdir? Bakınız, hepsinin hayatında dergah vardır. İster Itri deyin, ister Hafız Post deyin, ister Kazasker Mustafa İzzet Efendi deyin, ister Dede Efendi deyin, neticede bunlar tekke orijinlidir, tekke mensubudur. Musikimizin büyükleri derviştir. Şiirimizin büyükleri de derviştir. Yunus'tan bugüne bu böyledir. Dolayısıyla Yunus hem büyük bir şairdir, hem de o büyük bestekarlara güfte hazırlayan bir şairdir. Yani ilahi demek iki şey demektir.
Bir ilahinin güftesi olacak, şiir olacak, bir de onu biri besteleyecek. Dolayısıyla bütün bu ilahiler, bugün dinlediğimiz bütün bu klasik ilahilerin hepsi tekke orijinlidir. Tekke kaynaklıdır. Niye? Çünkü zikir meclislerinde onlar okunuyor. Sesli zikir meclisleri aynı zamanda o ilahilerin okunduğu meclistir. Dolayısıyla şiir tarihimizde, musiki tarihimizde dervişlerle irtibatlıdır. Tasavvuftan ayrı, tarikat kültüründen ayrı bir şiir tarihimiz olamaz, bir musiki tarihimiz olamaz. Birinci bölüm bu. Dolayısıyla yüzlerce Yunus'un yüzlerce şiiri bestelenmiştir. Bazen de şöyle olmuştur. Mesela bir şiirini yirmi ayrı bestekar bestelemiştir. Bir de o var yani. Yüzlerce dediğim o. En son Ahmet Hakkı Turabi arkadaşımız bunun dökümünü de yapmıştı yani yüzlerce beste. Niyazi Mısri de öyle. Yüzlerce beste. Müthiş bir zenginlik o. Gelelim hatıramıza. Bu tekke musikisiyle ilgili bendenizin en eski ve en kıdemli hatırasını size anlatmak isterim. Hatta size takdim ettim, Yunus Emre kitabını takdim ettim. O kitabı Süleyman Efendi diye birine ithaf ettim. O Süleyman Efendi kimdir? O Süleyman Efendi bendenize beş yaşındayken şol cennetin ırmaklarını makamla öğreten insandır. Yani biz üç beş yaşlarındayken mahalle camisine gittik namaz surelerini öğrenmek için. O zaman öyle bir gelenek vardı bizim oralarda. Namaz surelerini öğrenmek için mahalle camiine gidiliyor. Toplu olarak bütün çocuklar orada sesli olarak okunuyor. Toplu ve sesli olarak makamla okunuyor. Oradan kulaktan alıyoruz yani. O Süleyman Efendi, o da bizim hemşerimizdi, Güneyceliydi. Fakat ilkokul öğretmenliği yapmış biriydi Osmanlı döneminde. Osmanlı döneminde Ee, ilkokul öğretmenliği yapmış biri olduğu için bu tip ilahileri biliyordu. Bunu her hoca bilmez tabii ilahileri. Bize türkü şarkı da öğretiyordu o esnada. Bu tip ilahiler de öğretiyordu. Dolayısıyla bendenizin öğrendiği ilk ilahi budur. Şol cennetin ırmakları akar Allah deyu deyu. Çıkmış İslam bülbülleri öter Allah deyu deyu. Dolayısıyla o gün bugün bunu mırıldanırım bu ilahiyi ee, ve o kitabı da e, o hocama, Allah rahmet eylesin, ona ithaf ettim. Gerçi bu Şol Cennetin ırmakları hangi Yunus'a aittir? O bizim bildiğimiz büyük Yunus'a mı ait yoksa Bursalı Aşık Yunus'a mı ait? Buna farklı görüşler var. Önemli değil ama. Biz, biz onu Yunus'un ilahisi olarak okuduk, öğrendik. Ve dolayısıyla o güzel şiirleri yazanları da, onları besteleyenleri de, o bestelenmiş ilahileri bizlere öğretenleri de rahmetle anıyoruz tabii. Evet, bu aslında çok mühim bir konudur. Çok mühim bir konudur. Bunu bütün mutasavvıflar anlamında da sorulabilir bu soru. Yani biz bugün Yunus diyoruz, Yunus'la ilgili kitap okuyoruz, Yunus'la ilgili belgeseller yapıyoruz, filmler çekiyoruz. Tamam, eyvallah. De gerçekten biz Yunus'u anlıyor muyuz? Yani Yunus'un derdini anlıyor muyuz? Yoksa aktörlük mü yapıyoruz? Bu, bu ciddi bir sorudur yani. Bunu herkesin kendine sorması lazım. Bir aktörlüğün peşinde miyiz? Yoksa Yunus'un derdini anlamanın peşinde miyiz? Şimdi Niyazi Mısri'nin ki Yunus'a hayran olanlardan biridir. Niyazi Mısri ondan iki üç asır sonradır Yunus'tan. Ee, Niyazi'nin dilinden Yunus durur söyleyen diyor Yunus. Yani Yunus söylediklerimin hepsi Yunus'a aittir demek istiyor yani. Halbuki o da büyük bir şairdir. Tevazu ile bunu söylüyor. Yani Yunus'u bugüne taşıyan mühim insanlardan biridir. Niyazi Mısri bin altı yüz doksan dörtte Limni Adası'nda vefat ediyor. Dolayısıyla o, o büyük insanları e, anlıyor muyuz? Ne kadar anlıyoruz? Anlayamıyorsak buradaki problem nedir? Bu, bu mühim bir soru. Şimdi bugün Yunus'u anlamamızın önündeki aslında en büyük engel Çağdaş, bendeniz onlara e, üç büyük put diyorum. Üç büyük put. Materyalizm, kapitalizm, sekülerizm. Bugün dünyayı alt üst eden, bizim kafamızı da alt üst eden, bizim kalbimizi de alt üst eden üç büyük put. Materyalizm maddeye tapıyor, kapitalizm paraya tapıyor, sekülerizm dünyaya tapıyor. Dolayısıyla o Yunus'un sesi cılızlaşıyor. Ne yazık ki. Çağdaş insanlar olarak bizim büyük problemimizdir bu. Bunu aşabilir miyiz? Aşabiliriz ama basit bir olay değildir bu. Bu üç büyük puta kafa tutabilir miyiz? Kafa tutabiliriz ama bu kolay bir iş değildir. Bu öyle orta şekerli kahve içerek olacak bir iş değildir. Bunun için özel donanım gerekiyor. Bunun için özel donanım gerekiyor. Yani e, denize dalacaksanız özel kıyafetiniz gerekir, değil mi? Denize istediğiniz kıyafetle dalamazsınız. Bu da böyledir yani. Bu, bu işe soyunabilmek için özel donanım gerekiyor. Buna nefs eğitimi mi dersiniz, tasavvuf eğitimi mi dersiniz, ahlak mı dersiniz, onu bilemem. Fakat bu çağdaş putlar, bunlara ben bazen tsunami de derim. Tsunami, hani tsunami alt üst ediyor ya her tarafı. Bu tsunamilere kafa tutabilecek bir manevi donanıma ihtiyaç var. Yunus'u o zaman anlayabiliriz gerçek anlamda. Yunus'u o zaman, Ahmet Yesevi'yi o zaman, Emir Sultan'ı o zaman, Aziz Mahmud Hüdayi'yi o zaman, İbrahim Hakkı Erzurumi'yi o zaman anlayabiliriz. Bu, bu yola girmeden onları anlamak çok zor. Dediğim, ben kendim için söylüyorum. Aktörlük yapıyoruz. Onları anlatıyoruz fakat anlamadan, onların esas derdini anlamadan. Hani gene Niyazi Mısri'den bir beyit geldi aklıma. Diyor ki Niyazi Mısri, derman aradım derdime, derdim bana derman imiş.
Bunu nasıl halledeceğiz? Tabii ki halledebiliriz. İmkansız değil ama zordur. Ciddi bir iştir. Ciddiyet ister, takip ister. O takiple birlikte onu belli seviyede halledebiliriz. Ama tekrar söyleyelim ki bu çağdaş tsunamiler hepimizi, hepimizi ama öncelikle bizim gibi bu büyük insanları anlatanları zor durumda bırakmış. Kafamızı karıştırmış. Kafamız karışık olunca müşevveş deniyor buna eski tabirle. Kafamız müşevveş. Karışık demek yani kafası karışık diyorlar ya, bazen kullanılıyorlar. Kafası karışık insanlar bu gönül insanların gönlüne giremiyor. Çünkü o kafa karışıklığı ona imkan vermiyor. O materyalizmin dünyası, o kapitalizmin, sekülerizmin veya başka kelimeler kullanabilirsiniz, önemli değil. Mühim olan bu çağda, bu çağda o öne geçen şeyler bu tip manevi şeyleri geriye doğru itekliyor ve burada maçı kaybediyoruz ne yazık ki. Onun için onun için tasavvufi eğitime büyük cihat diyorlar. Büyük cihat. Diğer cihat, savaşlar, küçük cihat, onlar küçük cihat. Büyük cihat ne? Büyük cihat bu işte. Bu işi gerçekleştirmek. Ve bu üç büyük puta kafa tutmak. Esas cihat bu. Esas savaş bu yani. Cüneyd'in bir tarifi aklıma geldi şimdi savaş deyince. Et tasavvuf unvetun la sulhe fiha diyor Cüneyd. bin iki yüz sene önce. Tasavvuf barışı olmayan bir savaştır. İşte bu, bu anlamda o. Barışı olmayan bir savaş. O savaşa gire, girebilirsek bu gönül adamlarının dünyalarına da gireriz.